Hayır kim? Kim niye böyle bir şey yapmak istesin? Neredesin?
Bir şey mi istemiştin?
Çay. Kamelya'dayım. Oraya lütfen.
Emredersin. Şu tepsiyi babaanneme çıkarayım sonra getireyim olur mu?
Olur. Bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Benim yanımdayken hep güvende olacaksın.
Merve, telefonuna mesaj geliyor.
Benim telefonum yanımda anne. Hem sesi kısık. Ders çalışıyorum.
E kimin telefonuna geliyor o zaman? Aa, Selma telefonunu unutmuş. Ah Selma, ah.
Bu dediklerimi kulağına küpe yap. Sakın ha Feriha'ma yan gözle bakma. <laughs> Tamam mı? Duydun mu beni?
Sen niye böyle bir şey söyledin şimdi nineciğim? Nereden çıktı bu laflar? Öyle değil mi Hakan? Bir şey söylesene.
Tabii. Tamam. Fatma ne? Anladım ben. Sen rahat ol.
Nineciğim sen iyi misin? Hakan bir cam aç, cam aç. Ne? İyi misin sen?
Sen sakin ol. Sakin ol.
Bir hava al, daraldı tabii kadın. Yoruldun tabii, merdiven çıktı o kadar, nefes nefese kaldın.
Fatma nene.
İyi misin nine?
Fatma ninem iyisin değil mi? Yok yok Feriha. Çok kötü nefes alıyor. Bir hastaneye götürelim yoksa içimiz rahat etmez, anladın mı?
Nine iyi misin?
Bir doktor falan baksın belki bir şey yapar ya. Hali hal değil.
Nine iyi misin?
Fatma nene. Feriha ben taksi bulayım geleyim, sen Fatma Nine'yi hazırla olur mu?
Tamam.
Hadi.
Merhametli olan ama asla olmaz.
Düşünme bunları. İyileşmene bak.
Bu insanlar evin eski sahipleri. Her şeylerini kaybettiler. Ellerinde bir şey kalmadı diyorsun da. Yine de Zeynep hizmetçi olmak için fazla donanımlı.
Ziraat mühendisi zaten. İşinde çok da başarılı.
Ha, onu diyorum işte. Hakkında hiçbir şey bilmesen de anlaşılıyor. Belli. Eğitimli kız. Asil de. Duruşu bir başka. Yazık olmuş. Kim bilir gelecek için ne hayalleri vardı. Neler planlıyordu. Sonra birden hop. Dibe çakılınca zirveden dibe çakılmanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Başka hiçbir düşüşe benzemez. Zeynep'in mesleği varmış. Kasaba onun işini yapması için çok uygun. Neden hala burada hizmetçilik yapıyor ki?
Zümrüt Hanım. Babaannesi demans hastası. Başka bir yerde yaşamak onun hastalığını daha da tetikliyor. İyi gelmiyor yani. Zeynep için babaannesi kırmızı çizgisi. Çok değerli. O yüzden de böyle bir yol tercih etti. Ailece burada çalışıyorlar işte.
Sonuçta o yaşlı kadın bu evde kalıyor. Eski zengin günlerindeki gibi. Doğru mu anladım?
Öyle.
Vay be. Ne adamsın sen. Takmışsın süper kahraman pelerinini. Yardıma ihtiyacı olana koşuyorsun yine. Bana da vaktinde az destek olmadın.
Büyütme Alper. Ben yapılması gerekeni yapıyorum. Öyle kahramanlık olsun diye değil.
Sen seversin böyle öne çıkma, kendini gösterme işlerini.
Başka türlüsü bana yakışmaz diye.
Tabii yakışmaz. Hep puan alma peşindesin.
Baba beni niye çağırttın?
Bir seferde verdiğim işi becer be. Bazen benim oğlum olduğundan şüphe duyuyorum. Yine batırmışsın ortalığı.
Elimden geleni yaptım, mekan sıkıntılıydı.
Bir tek sıkıntı sana değil mi? Bir tek sıkıntılı problemli yer senin değil mi? Halil nasıl becerdi peki? Bak işte burada. Restoran kâra geçmiş. Açıkça söyle. Halil gibi çalışmıyorum, Halil gibi çabalamıyorum de. Utanma. Ya da kafam basmıyor de, çıkışın içinde. Ya o çocuk gece gündüz çalıştı be. Ya sen? Haytalık, hovardalık peşindesin. Tırnaklarımla kazıya kazıya getirdiğim işletmeyi çöpe çevirmeden rahat etmeyeceksin.
Daha çok çalışırım baba, söz.
Gerek yok. Bundan sonra bütün işleri Halil'e bırakıyorum. Sen de git. Nerede gezmek istiyorsan orada gez.
Senin oğlun benim ben. Alper Kazancıoğlu. Halil Fırat değil.
Yapacak bir şey yok. Meseleye duygusal bakmayacak kadar yıllardır iş hayatının içindeyim. Halil'e verdiğim restoran batmak üzereyken kâra geçti. Ya sen? Kâr eden restoranı batırdın. Bir de kalkmışsın senin oğlun benim diyorsun.
Varsa yoksa Halil. İşte karşımda babamın azmine hayran olduğu, öve öve bitiremediği Halil Fırat.
Muhsin Baba'yı çok severim. Sağ olsun. Üzerimde çok emeği var. Bana güvendi, arka çıktı, iş verdi. Hakkını ödeyemem.
Ben ödeteceğim o hakkı sana. Bana ödeyeceksin.
Çok iyi bir baban var. Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın Alper.
Evet evet, çok şanslıyım.
Teşekkür ederim Zeynep Hanım. Zahmet oldu.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok. Gidebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.